Ah, işte bitti. Ay o küçücük evden nasıl bu kadar çok eşyayla çıktınız hala anlamıyorum Toprakçım.
Bu da sonuncu koli.
Tamam, dur bakalım. Şimdi bunların hepsini yok edelim buradan ha.
Eğer sorarlarsa bu kadar kutu nereye gitti diye.
O zaman ne deriz? Deriz ki bütün eski kutuları kağıt toplayıcılarına verdik ha. Toprak, gel bakalım yanıma. Ne hissediyorsun?
Ben iyiyim. Anneannemi çok seviyorum. Anneannem de annem gibi oldu.
Canım benim.
Sahi anneannem nerede?
Gerçekten ben de merak etmeye başladım. Nerede? Hadi gel bir bakalım.
Randevulu çalıştığımı söylediğimi sanıyordum.
Müşterin olarak gelmedim ki.
Neden buradasın peki?
Bir yemeğe çıkabiliriz diye düşünmüştüm ama.
Yemek için de ayrıca randevu alman gerekiyor.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ha.
O densiz Faruk'un hayat hikayesini öğrenmeye çalışıyorum.
O zaman ben çıkayım şuradan köşeden telefon edeyim sana. Randevu verirsen hemen geri gelirim.
Anneanne sen de yani.
Ne demek anneanne sen de yani? Para sahibi olmak değil, parayı nasıl harcayacağını bilmek görgüdür. Babanın patronu olacak o küstah. Bir torba bile taşımadı, bir kutu bile taşımadı. O ne küstahlık öyle. Yok evimi alacakmış da yok 18. yüzyıl nereden biliyorsa, nereden uyduruyorsa onu da küstah adam. Son günlerde de zalale takmış biliyor musun?
Evet anne biliyorum. Sadık biraz bahsediyor.
Akşam onu da yemeğe çağıralım, ne dersin?
Aa, nereden çıktı şimdi bu? Yani benim öyle acayip samimiyetim yok o kadınla. Hem de yani gelsin gelmesin onu bilemem de. Niye? Nereden icap ediyor bu?
Bana bak şimdi sen onu çağıracak mısın? Yoksa ben sihirle getirteyim mi ha? Yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Peki anne bir fikrin var mı? Yani nasıl davet edeyim kadını?
Ay madem bu kadar çekiniyorsun, ara. Telefonu bana ver, ben konuşurum. Moda tasarımcısıymış kendisi. Bir müşteri olarak arayacağım onu ve konuşmamın arasında da daha önce çalıştığım fani moda tasarımcılarının adından bahsedeceğim. Müşteriyi kapmak için davetimi kabul edecek. Bu kadar basit.
Ay anne senden korkulur yani.
<laughs> Korkun benden. <laughs> Toprak, ne yatıyorsun orada öyle? Kalk bakayım yatağımdan.
Ya anneanne konuşuyorum, kızıyorsun, yatıyorum, kızıyorsun ya.
Tamam. Büyükler her şeye kızar.
Yani madem ayrı oturacaktık niye bizi çağırdılar ki?
Abim büyüdü ya, artık onların yanında oturuyor.
Ya ben? Ben burada her gün buradayım.
Ay canım.
İnanamıyorum ya. Dünya ne kadar küçük. Ben seni 100 kere arıyorum, ulaşamıyorum. Ondan sonra ilk defa yemeğe geldiğim bir hanımefendinin evinde kader seni karşıma çıkarıyor.
Doğrusunu istersen ben sizin yeni tanıştığınızı bilmesem bunun kader olmadığına inanırdım.
Aranızda böyle ben hafif bir tatsızlık, bir musibet sezinliyorum. Ama ben bir araya gelmek istemeyen insanları hiçbir zaman evimde bir araya getirmem. Betüş bana sizin çok iyi bir tasarımcı olduğunuzdan söz etti. Ben de şık giyimden hoşlandığım için sizi tanımak istedim. Faruk Bey de damatlarımın patronu. Bugün buradaydı, onlara yardım etmeye çalıştı. <laughs> Hadsizce evime talip oldu.
Lütfen hadsiz demeyelim. Fütursuzca belki.
Peki öyle diyelim ama kamyonetini vererek yardımcı olmuş. <laughs> Tabii 3 kuruş maaşa genel müdür yardımcısı çalıştırdığına göre. <laughs>
<laughs> Ay annem işte. Yani çok esprilidir kendisi. Böyle hani ne zaman şaka yapıyor ne zaman ciddi pek anlayamazsınız. Tanıdıkça annemi daha iyi anlayacaksınız.
Değil mi ama ya, değil mi? Bizim annemiz işte böyle. Ben şöyle toplayayım. Efendim sizin de bildiğiniz gibi ben kızımla beraber bugün anneannesinin evine taşındım. Yani bu aile yemeği o yüzden.
O yüzden ve daima. Harika bir fikrim var. Bundan sonra her hafta sonu aile yemeği yapalım.
Yaşasın.
Faruk Bey, siz de hiç sahip olamayacağınız bu evdeki yemeklere davetli olun. Beklerim. Ay acıdım size birden.
Dudu Hanım, ben hayatta şunu öğrendim ki paranın satın alamayacağı bir şey yoktur. Ve ben bir şey beğendiğim zaman almak isterim. Bu evi de çok beğendim. Hani buralarda bir arsa olsa, fotoğrafik hafızam da iyidir. Evin her yerini gezdim. Detay detay şuraya kaydettim. Aynısını bir çırpıda yaptırırım. Ama sorun arsa, kendine münhasır manzaranız, onun eşi benzeri yok. Kaçtır fiyatı? Samimi ve açık soruyorum. Almaya talibim. Astronomik bir fiyat bile olsa söyleyin lütfen.
Sakın benimle pazarlığa kalkışmayın. Çünkü sizin astronominizle benimki tutmaz. Ne kadar astronomik, gerçeküstü, evren üstü bir fiyat dahi önerseniz bu evin tek bir tuğlasına bile sahip olamazsınız. Ama kabalık etmeyeceğim. Damatlarımın patronu olarak her zaman bu sofrada yeriniz olacak.
Anneanneme gelmekten bazen sıkılıyorum ama böyle durumlarda eğlenceli oluyor.
Umarım daha fazla ileri gitmez. Yoksa babamları işinden edecek.
Siz benim peri olduğumu unuttunuz galiba. Onun zihninden bir sihirlerim asla onları işten çıkaramaz. Hatta maaşlarına 3 kat zam yaptırırım.
Aman anne daha fazla ileri gitme yeter. Gerçekten artık durumu ben bile idare edemeyeceğim.
Üzülmeyin. Gerekirse ben ederim. Evet, ben de periyim. Avni'nin halasının kızı Zelal'i geçen yıl kaybettik. Avni'nin oğluna sahip çıkmak için Periler Konseyi'nden Zelal'in ruhuna beni görevli verdiler. Çünkü Avni'nin hayatta başka hiç kimsesi kalmadı. Dudu Peri, sizin bu geceki teklifinizi kabul etmemin sebebi de budur. Ben zaten sizin eski tasarımcınız olan İda Peri'yim.
Ya bir sessizlik oldu ya. Kız çocuğu mu doğdu acaba? Ha?
Yukarıdan bütün bilgiler onaylandı. Aramıza hoş geldin Zelal Peri.
Teşekkürler Periliçem.